Fular yapımı için özellikle genişliği 25 santimetre olan bir tane şifon kestirdim. Bunun kenarlarını isterseniz overlock da çektirebilirsiniz ama ben her şey el emeği olsun mantığıyla kenarlarını iğne oyası yapacağım. Baş parmağınızın ve işaret parmağınızın yardımıyla şifonunuzun kenarını kıvırıp iğnemizle başlıyoruz. Mümkün olduğu kadar sık ve düzgün zürafa çekmemiz lazım ki şifonumuz güzel dursun. Minik ve düzgün aralıklarla bütün kenarları geçecek şekilde işlemimize devam ediyoruz. Fularımız hazır. Gördüğünüz gibi. Çiçeğimiz de hazır. Fularımıza takacağımız aparatımız da hazır. Şimdi yaptığımız çiçekten, kenarlarını tamamladığımız fulardan güzel bir takı yapacağız. Ben önce aparatımızı fuların kenarına geçirerek başlıyorum. Şöyle toparlıyoruz uçlarını fularımızın elimizle. Aparatımıza geçiriyoruz. Aparatımız geniş olduğu için zorlanmadan bu işlemi yapabiliyoruz. Tamam. Şimdi aparatımıza çiçeğimizi yerleştireceğiz. Bu çiçeği istediğiniz gibi kullanma şansına sahipsiniz aparatta. İsterseniz böyle yaparsınız, aparatınız gözükmez. Sadece fuların üzerinde çiçeği kullanırsınız. İsterseniz aparatım da gözüksün diyorsanız çiçeğinizin bir ucuna ilave edersiniz. Aparatla çiçek aynı anda görünür. Ben aparatımın gözüksün istiyorum ve çiçeğimi aparatıma sabitlemeye başlıyorum. Çiçeğimizi metalimize sabitliyoruz. Ayrıca yukarıdaki linkten çiçeğin yapımına da rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi tohumdan arta kalan ipimi çiçeğe birleştirirken kullanmıştım. Aynı ipimi kırmadan çiçeğimin, yani herhangi bir yaprağın ucuna kadar gideceğim.
Yaprağın en uç noktasından bir düğüm atacağım. Yine iki kez doluyoruz. İpimizi sabitliyoruz. Metalimin en uç kısmına bunu birleştireceğim. Bu işlemi 2-3 kez yapacağım. Yani daha sağlam olması açısından. Yani 1-2 kez de yeterli aslına bakarsanız. Çiçeğimiz çok hafif. Yani çok zorlanacağını düşünmüyorum sabitlenirken. Çiçeğimizi metalimize yerleştirdik. Gördüğünüz gibi gayet şık oldu. Bunu çiçeğin altına metal de ilave edebilirsiniz. Daha sert olmasını istiyorsanız. İşte bu tarz yuvarlak metaller de var. Çiçeği direkt metal üzerine de monte ederek kullanabilirsiniz. Ama böyle daha hafif olduğu için, işte fuları da boynunuzda çekmediği için ben böyle tercih ediyorum açıkçası. Çok daha şık oluyor. Şimdi fularımızın kenarlarına geçiyoruz. Çiçeğimizi yaptık. Şöyle. Fularımızın kenarlarına geçtik. İğnemize fularımızın renginde ipimizi geçirdik. Şimdi bir ucundan başlayıp kalın adımlarla alıyoruz. Toparlayacağız fularımızın uç kısmını. Metal yerleştireceğiz çünkü. Mümkün olduğu kadar geniş alırsak fularımıza da zarar vermemiş oluruz. İğnemizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi fularımız çok daraldı. Buna metalimizi rahat geçireceğiz. Biraz önce başlangıç noktasından tekrar alıyorum ki biraz daha daraltacağız. Metalimiz birazcık küçük. Onun için ne kadar küçük olursa uç kısmımız daha rahat hareket ederiz. Buna tekrar iğne oyasında yaptığımız gibi bir tane düğüm atıyorum. İyice toparladık gördüğünüz gibi. Şöyle bir metal kullanacağım ben. Daha önceden hazırladığım bir de püskülüm var. Onu yerleştireceğim. Şimdi metalimizi geçiriyoruz. İğnemizin ipimizi fularımızdan kesmedik. Bunu metal işlemini bitirene kadar devam edeceğiz. Metalimizin delik kısmından iğnemizi geçiriyoruz.
Gördüğünüz gibi fularımıza monte ettik. Püskülümüzden de tekrar ortasından iğnemizi geçiriyoruz. Biraz sıkı yapmışım püskülü. İğne biraz zorlandı açıkçası. Ama daha düzgün dursun diye size sıkı yapın tavsiye ederim. Tekrar metalimizdeki delik kısmından fularımıza geri dönüyoruz. Fularımıza metalimizi sabitleyeceğiz. Bu işlemi bir iki kez daha yapıp ipimizi keseceğiz. Metalimizi sabitledik. Artık ipimizi kesebiliriz. Aynı işlemi iki tarafa da yapıyoruz. Fularımız kullanıma hazır. Güle güle kullanın. Yani istediğiniz gibi değişik şeyler de yapabilirsiniz. İşte çiçeği, işte püskülün yerine çiçek de kullanabilirsiniz uçlara. Yani ben püskülle daha sade, yani daha sade bir fular yapmak istediğim için tek çiçekle yaptım. İşte şu kısımlara da çiçeğimizden koyabilirsiniz. Güle güle kullanın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Doğal düşünün, doğal yaşayın, sağlıcakla kalın.